Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir arkadaş soruyor, diyor ben hastayım. Benim için hangisi daha afzaldır? Oruç olayım yoksa sabredeyim hastalığım üzerine oruç olayım yoksa orucumu bozayım? Evet. Ee, alimler diyorlar ki hasta izin var onun için. Ne yapacak? Orucunu bozacaktır. Allah subhanehu teala izin vermiş. Diyor ki bir hastaysa, seferdeyse başka bir gün var yapar. Ondan dolayı eğer bir tane hastaysa, zorlanıyorsa onun için daha faziletlidir. Orucunu bozsun, başka zaman ne yapsın? Ee, orucunu tutsun. Müstehap değil onun için oruç olmak. Çünkü o zerel verebilir ona. İslamiyet gelmiş zereli kaldırsın yani azaltsın. Delil de nedir alimler diyorlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadiste dediğimiz gibi İmam Ahmed de rivayet ediyor, başka imamlar da rivayet ediyor. İnna Allah yuhibbu en tu'ta ruhasahu, ruhsatı almayı Allah Teala sever. Nasıl emrini alıyorsun? Allah Teala seviyor yani bir kul emrine uyuyorsa aynen Allah Teala'nın ruhsatlarına uymayı Allah Teala sever. Bir de Hazret Ayşe anamız radıyallahu anh'a diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki meselenin arasında seçim hakkı olsaydı her zaman en kolayını seçerdir. Eğer o kolay günah olmasaydı. Yani günah olmayan her kolayı seçerdir. Bu da Buhari Müslim'de geçiyor. Ondan dolayı alimler diyorlar ki e, en en e, kolayı nedir hasta için? Ne yapsın? E, orucunu bozsun. Çünkü o ona meşakkat verir, zarar verir. İşte bu konuda İmam Kurtubi de rahimehullah diyor ki hastanın iki durumu var. Eğer o yapamıyorsa onun için vaciptir. Bir hasta yapamıyor, orucu vaciptir üzerine. Bir hasta yapıyor ama biraz meşakkat çekiyor. Onun için bozmak müstehaptır. Bozsun o orucunu. Tutmasın. Bundan dolayı alimler diyorlar ki işte bazı insanlar meşakkat olduğu rağma meşakkat var üzerine ne yapıyorlar? Orucun üzerine ısrar ediyorlar. Bu ısrar etmek de güzel bir şey değil. Israr etmek insanı tehlikeye de götürebilir. Onun için Allah sana izin vermişse Ruhsatını alsan Allah Teala onu sever. Madem hastasın başka zaman olabilirsin. Takva oruçtan yani zaman doldurmaktan değil, takva kalptedir. Allah daha iyi biliyor hangisini daha takva ile yapıyorsun. Onun için arkadaşlar bu konuda biz niyetimizi salih yapacağız. Her şeyi zordan olmaz. Zordan ben illaki oruç olayım, zordan ibadet olsun, zordan her çeşit gece namazına kalsın olmaz. Allah Teala bu konuları serbest bırakmış, insanların durumuna göre bırakmıştır. Madem izin var ise alabilirsin. Bu da büyük bir nimettir Allah'tan. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.